Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Notion'da Relation ve Roll Up özelliklerine bakacağız. Bu database'lerinde, yani veri tabanlarında olan özelliklerden arkadaşlar. O yüzden şuradan bir table açıyorum. Şuna da table bir diyeyim şöyle. Şimdi arkadaşlar, şurayı şöyle kapatayım. Sonra şöyle rastgele bir ikon ekleyeyim. Şöyle gelip arkadaşlar, mesela ikinci bir table açayım. Bu da table iki olsun. Yine şunu sileyim arkadaşlar. Tabii şunları da şöyle silelim. Şöyle. Şimdi buna da rastgele bir ikon ekleyeyim. Şimdi şöyle örnek bir yazayım. Örnek iki. Şöyle yazayım. Şuraya da A bir, A iki, A, A üç olsun. Böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar, şuraya geliyoruz. Biz buradan e, mesela relation'ı ekliyoruz. Şimdi relation'a bastığımızda ne diyor burada? Create a relation to another database. Yani başka bir veri tabanına bir bağlılık yarat diyor. Burada select a database, database'e geliyoruz. Burada zaten database'ler önümüzde çıkar. Tabii biz birçok database kullanıyorsak burada hepsi çıkar. Ben bunu table iki database'ine bağlayacağım. Create relation diyorum. Şimdi şurada ismi değiştirebilirim. Table iki relation. Şöyle relation diyeyim. Şimdi burada neler yapabiliriz? Mesela burada A bir mesela bununla yani ilgili bir içeriği var. Mesela burada örnek bir isimli sayfadaki bilgiler, işte bu bilgiler A bir ile ilişkili bilgilerdir diyelim. Aynı şekilde bu da A iki ile ilişkili bilgiler diyelim. Mesela ben çok karışık bir e, Notion kullanıyorum diyelim. Evet, ben burada şimdi table birden table ikiye anlık olarak geçebiliyorum. Ama mesela şöyle olsun. Şöyle yapalım. Table ikiyi buraya atalım. Ondan sonra şöyle başka bir sayfa oluşturalım arkadaşlar. Mesela table iki burada olsun. Yani şöyle, benim table ikiye ulaşmam çok zor bir yerde olsun. Ve bu da burayla ilişkili olsun. Şimdi ben buraya geliyorum arkadaşlar. Şuraya bastığımda table iki relation.
O table iki isimli veri tabanımızdaki sayfalar açığa çıkıyor. Ben A bir ile şimdi örnek biri şöyle bağlayacağım. Gördüğünüz gibi burada örnek iki çıktı. Aynı şekilde A iki ile de örnek ikiyi bağlayacağım. Ki bu birçok sayfayla da ilişkili olabilir. Mesela A üçe mesela hem örnek biri hem örnek ikiyi bağlayabilirim gördüğünüz gibi. Hatta buradan şöyle gelirsem örnek bir isimli sayfaya giderim. Şuradan gördüğünüz gibi yine burada da gözüküyor mesela örnek bir, A bir ve A üç ile bağlı. Örnek iki de bunlarla bağlı. Tabii şurayı da değiştirebilirim. Table bir relation yapalım şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yine table bire geçiyoruz. Bu sefer de roll up özelliğini göstereceğim. Relation özelliğini yeterli anlattığımı düşünüyorum. Şimdi şöyle yapalım. Ee, mesela gelelim burada şunu yapalım. Ee, mesela checkbox gelsin. Şöyle check diyelim. Şimdi A bir, A üç şöyle olsun. Hatta şuraya bir de nasıl diyeyim? Date ekleyelim. Yani tarih. Tarih diyelim şöyle. Şuraya da gelip on Ağustos olsun. yirmi Ağustos olsun. Bu da on üç Ekim olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle geldik. Ben table ikiye gidiyorum. Şöyle geldim. Ben burada sayfa açıyorum arkadaşlar. Buradan roll up'ı seçeceğim. Burada ne diyor zaten roll up'ta? Display and summarize the data from a relation. Yani ilişkili olduğu bir yer varsa buradan e, datayı yani bilgiyi özetler veya bize gösterir diyor. Şimdi ben buna geliyorum. Şuraya roll up diyeyim. Şimdi şöyle geldim. Burada ne diyor? Select an existing relation. Yani e, ilişki varsa bu bunlardan seç diyor. Basıyorum. Bizim table bir relation'la vardı. Tabii birçok veri tabanıyla olabilir bu. Buradan bunu seçiyorum arkadaşlar. Burada property diyor. Yani özellik diyor. Name diyor. Bakın burada name dediği için hepsinde name'i gösterdi. Yani direkt sayfa adını. Şimdi eğer ben check kısmına basarsam oradaki durumları gösterir. Yani şimdi örnek bir için mesela ben A bir ve A üçü bağlamıştım. Burada A bir ve A üçün hangi durumlarda olduğunu gösteriyor. Mesela ben geleyim arkadaşlar. A üç check işareti vardı mesela. Şöyle geleyim table bire. A üçten şu işareti kaldırıyorum. Yine şuraya geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da gitti. Veyahut da başka bir şey seçelim mesela arkadaşlar. Tarihi seçelim. Gördüğünüz gibi hepsinde tarih bu şekilde çıktı. Tabi burada iki tarih çıkıyor. Bu da iki farklı şekilde bağlı olduğu için. Mesela ben geldim. A üçün bağlantısını mesela buradan aldım diyelim. Şuradan da alayım hatta.
Bu şekilde tarihler çıkıyor. Yani roll up'ta bizim aslında bilgi çekmemize yarıyor arkadaşlar. Notion'da relation ve roll up'ın kullanımı arkadaşlar genel olarak bu şekilde. Umarım video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.